Arkadaşlar merhaba. Bugün üçgen içindeki önlem lambamız ön taraftaki gündüz ledlerimiz için yandı. Şu şekilde göstereyim. Öncelikle kusura bakmayın, bu amatör bir kanal. Sadece sizlere yardımcı olmak için çekiyorum. Onun için hatalarım veyahut da kaçırdığım şeyler varsa mazur görün. Sol taraf yanıyor, sağ taraf yanmıyor. Hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şu şekilde iç taraftaki kapağı çıkartıyoruz. Bir de arka tarafta var. Şu alt kısımda şu. Onu çevirerek tık şeklinde çıkıyor zaten. Ben lambayı değiştireceğim için önceden çıkartmıştım. Şu şekilde lambamızı da aldık. İnternette ben T20 diye okudum ama daha öncesinden ben de muayeneye girerken vesaire sıkıntı olmasın diye hazırda bulundurduğum için bilmiyorum yani gerçekten T20 veyahut da başka bir kod mu? Ama bence T20'dir, internette yazan gibidir. Hemen takayım. Taktım arkadaşlar. Şu şekilde yerine geçiriyoruz. Ve elimden ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Çevirerek yerine oturtturuyoruz. Yine tık sesini duyacaksınız. İşlem bu kadar. Ardından koruma kapağını da takarak bitiriyorsunuz. Bu arada kısalar H7, uzunlar H1, aşağı tarafta H1. Sis lambalarımız. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.